Evet, beraberliğimiz sürüyor. Ee, şimdi az önce e, Ali Hocamız konuşurken e, şevki e, maksat yapmanın riski üzerinde durmuştu. Ve orada özellikle insanın nefsinin e, hani bu, bu lezzete müptela olarak asıl maksatın yerini e, ibadetten lezzet almayı koyabileceğini ifade etti. Biz genelde hani ibadetin işte aklı besle, kalbini beslediğini, e, ruhun gıdası olduğunu ifade ediyoruz ama bu manada biraz e, nefsin de hoşuna giden bir tarafı olduğu gibi bir durum e, anlaşılıyor, ortaya çıkıyor. Yani normalde biz e, ibadet ve nefis ilişkinden bahsederken ibadetler nefsin hoşuna gitmez diyoruz. Nefse zor gelir, nefse ağır gelir ifadelerini kullanıyoruz. Ama sanki burada nefsin de hoşuna giden bir tarafı var gibi. Yani ibadetin külfetinden hoşlanmaz ama lezzetinden hoşlanır mı diyeceğiz burada.
Hmm.
Ve bunun e, e, hani şey gibi yemek yiyoruz, karnımızı doyurmak için yiyoruz. Ama bazen de lezzeti için yiyoruz veya çoğunlukla hani bu, bu işte şey risk alanını oluşturuyor herhalde.
Evet.
Karnımızı doyurmak için değil de çok lezzetli olduğu için. Yemeye başladığımızda e, burada hani bizim sağlığımız, yani maddi bedeni anlamda sağlığımız açısından da bir problem var. Öbür tarafta da bir problem var. E, dolayısıyla yani şevksizlik olmayacak ama e, şevki de nefsin dahi hoşuna giden bir lezzetini e, öncelemek, bunu ön sıraya almanın insanın manevi hayatı açısından ciddi bir risk oluşturacağı ifade e, edilmiş oldu. Bu konuda ilave edeceğim bir şey olur mu?
Yani burada şevk, e, şevke endekslememek lazım ibadeti yani. Şevk olur veya olmaz. E, yani olursa olmasın denmez yani. Ondan hakikaten e, şevk e, olursa ona da şükrederiz yani ayrıca. Yani Cenab-ı Hak,
Yani lezzeti şükür için istemek gibi bir şey midir bu?
evet, lezzeti şükür için isteyebilir insan.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla e, şimdi ilk plan, başlarda e, mesela hepimizin e, ilk e, mesela hizmete başladığımız ve ilk namaza başladığımız zamanlarda Cenab-ı Hak biraz e, yani herhalde bizi sevdiği için, alışmamız için efendim, e, yani o ibadetlerin e, şekerini fazla katıyor.
Lezzet muslukları açılıyor yani.
Açılıyor. Yani çocuklara hani çocuklara şey çocukların yemekleri biraz daha tatlandırılır veya çayları tatlandırılır, işte şurupları tatlandırılır.
Veya şurupları daha böyle meyve tadında falan.
Tatlı.
Dolayısıyla yani öyle rahat içmeleri için, alışmaları için, ama bir süre sonra büyüyünce artık ona ihtiyaç kalmaz. Belki de yani işte hem imtihan için hem de belki onu fırsata dönüştürmemiz için Ali abinin dediği gibi zaman zaman Cenab-ı Hak tadı, e, lezzeti çekebilir. Ama bizim ölçümüz o olmamalı. Yani olursa ayrıca ona da şükrederiz. Olmazsa yani olmuyor, lezzet alamıyorum diye ibadeti bırakmayız. Hatta bize işkence gibi gelse bile bu benim görevimdir. Görev yapılacaktır yani her halükarda. Şimdi şeytan orada işte devreye giriyor. Yani şimdi yani burada asıl şey şeytan şöyle telkinde bulunuyor. Yani sen lezzet alamıyorsun. Önceki lezzetlerini kaybettin. Böyle yarım yani zevk almadan yapınca bu Allah bunu kabul etmez. Boşuna yapıyorsun. Yani kabul olunmayacağı şeklinde bir şey veriyor, vesvese veriyor.
O zaman bırak diyor.
Ha, o zaman bırak diyor yani.
Tekrar özle diyor falan, değil mi?
Ha, boşuna yapma diyor yani, bırak. Çünkü kabul olmuyor diyor. Yani kabul olmasını orada sanki şevk alırsan kabul olur. Şevk alamıyorsan bunu kabul olmamak e, şeklinde e, sana yutturabiliyor. Öyle bir şey okumuştum ben Mevlana'da. Adamın birisi öyle yani zikrederek her zikrettiğinde ağzı tatlanıyormuş. Yani Allah Allah derken. Sonra bir süre sonra ya Allah onu denemek için herhalde yani o tadı kesmiş. Artık ona biraz önceki gibi zevk vermez olmuş. Şevkli yapamaz olmuş. Şeytan da ona demiş ki bak sen e, e, şevk duymuyorsun, lezzet alamıyorsun. Demek ki Allah senin zikrini kabul etmiyor, namazını kabul etmiyor. Dolayısıyla e, bırak demiş. Yani sen şimdiye kadar hep e, Allah Allah dedin, sana bir defa e, lebbeyk kulum dedi mi? Yok. Dolayısıyla sen ne yüzsüz adamsın demiş. Devamlı diyorsun. Adamı böyle kandırmış yani. E, huzurdan uzaklaştırmış. Sonra bir e, işte e, piri fani rüyasına girmiş adamın. Niye demiş zikrini, namazını bıraktın? O demiş böyle böyle demiş ya ben şimdiye kadar e, bu kadar namaz kıldım, Allah bana e, yani lebbeyk kulum demedi. Ya Rabbi ya Rabbi dedim, cevap alamadım Allah'tan. Dolayısıyla eski zevklerimi de kaybettim. E, demiş ki ona o zat rüyasında yani demiş ki senin aslında e, Allah demen, Ya Rabbi diyebilmen onun buyur kulum demesidir.
Onu içinde barındırıyor yani.
Onu içinde barındırıyor. Yani e, ibadete devam edebiliyorsan ibadetin kabul ediliyor demektir. Yani kabul edilme kriteri Zevk, şevk değil, devam etmektir. Devam edebilmendir. Devam edebiliyorsan demek ki kabul ediliyor. Şeytan sen
Yani Allah istemese sen onun adını ağzına alabilir misin?
tabii yani Allah sen layık olmazsan sana zaten ağzına adını e, andırmaz, söyletmez, e, seni huzuruna kabul etmez layık olmazsan.
Değil mi?
Yani sen çıkabiliyorsan huzura, efendim, e, huzura kabul
Kabul edildiğini gösterir.
Böyle ümitli ol.
ediliyorsun demektir. Yani sen tekrar dön demiş, şeytanın oyununa geldin sen diye onu uyarmış. Dolayısıyla kabul edilme kriteri e, görmemek lazım yani şevki, zevki. Dolayısıyla yani devam edebiliyorsan tamam kabul ediliyordur. E, hatta şevksiz devam edebiliyorsan e, kabul edildiği gibi o e, şevkli zamanlarından onlara göre daha çok sevap da kazanırsın yani. İşte onu hadistir o değil mi? Hayrul umur ahmezuha.
Evet.
Amellerin hayırlısı. Yani zor şartlarda yapılandır, zahmetli olandır. Dolayısıyla şimdi bazen bize zor gelir hakikaten. Yani bu ille zevk şevk meselesi de değil. Mesela yorgunuzdur, çok yorgunuzdur. Gece geç yatmışızdır. Özellikle bu gecelerin kısaldığı zamanlarda sabah namazına kalkmak bize zor gelir yani. Çok böyle zor gelir. İşte o zaman diyelim ki yani kendimize, yani bana zor geliyor ya, tamam zor gelmesi benim aleyhime değil. Zor geldiği halde ben kalkabilirsem iki kat sevap kazanacağım.
Bu acaba şevksizlik nasıl fırsata dönüştürülebilirin cevabı olabilir mi buradan?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani böyle bir hal, şevksizlik hali veya zor gelmesi, eskisi kadar istekli olmamak aslında çok büyük bir fırsata dönüşebilir bizim hayatımızda.
Evet. Evet. İşte o zaman e, zaten kolaylaşır. Yani
Anında kolaylık gelmeye başlayabilir.
<laughs> anında kolaylığa döner. Yani sen öyle
Zorluğun içinde kolaylık.
Kolaylık, evet,
görürsen,
Usri yusra.
evet. Ya.
öyle görürsen hemen anında kolaylaşır. Evet.
Yani e, dünyevi işlerde de öyle. Bazen böyle zor da zor çalışmak, yani pazar, tatil, izin günde çalışmak zorunda kalmak, gece çalışmak, e, verilen e, ücretin arttırılmasıyla kolaylaştırılıyor. Yani normal zamanlarda bir günde e, yüz lira kazanıyorsa, gece çalıştığı için, pazar günü çalıştığı için, bayram günü çalıştığı için üç yüz lira, dört yüz lira veriliyorsa, o zor iş kolay hale geliyor.
<laughs> Neticesini düşününce değil mi?
Neticesini, meyvesini, mükafatını düşününce. Şimdi mesela namazla ilgili zorlukla karşılaştığımızda namazımıza devam edersek inşallah daha büyük mükafatlar verileceğini Cenab-ı Hak tarafından ümit edebiliriz dediğimizde, dediğimizde aklımıza daha çok dış şartlar gelebilir. Yani dışarıda, iş yerinde namazda zorluk çıkarılması gelebilir. Halbuki belki bu konuştuğumuz konu, yani kişinin içinden gelmemesi, zevksiz olması, şevksiz olması daha ciddi bir engel de olabilir. Yani içindeki engeli aşamamak.
Yani zevk almayınca, sizin de dikkat çektiğiniz gibi şeytanın sürekli zevk almadan bu iş ne yapıyorsun? Ya bu işi doğru yap ya hiç yapma. İleride hazırlan da öyle yap. Mesela bu cemiyetimizde bazen kulağa geliyor değil mi?
Kullanılıyor, evet.
Yani önce bir hazırlan kardeşim.
Hazır değilim diyor.
Mesela hacca niye gitmiyorsun? E, hazır değilim diyor. E niye tesettürle ilgili Allah'ın emrini yerine getirmiyorsun? Halbuki getirmeyi de belki düşünen birisi. Şu anda kendimi hazır hissetmiyorum diyor. Ya bu işi severek yapmam lazım diyor. Halbuki nefsin hoşlanmadığı halde yaparsan daha büyük sırlar açılır. Yani daha büyük sırlar. İşte niye namazını kılmıyorsun? Kendimi hazır hissetmiyorum. E kendimi hazır hissetmiyorum ne demek? Yani nefsim buna razı değil. E nefsimizin razı olmadığı halde yapmamız belki kalbimiz için bir bayram olacak. Bir de bu var. Bir de sizin de biraz önce dikkat çektiğiniz hususta vakit azaldığı için bir şey aklıma geldi. Yani gerçekten onu hiç düşünmemiştim. Yani şöyle, yani nefsi ikna etmek için ibadetin içindeki manevi lezzetleri anlatmak lazım. E, nefsi ikna etmek için ibadete, namaza, duaya ihtiyacımızı okumak lazım, anlatmak lazım. Yani nefsimizi ikna etmek için bu gerekiyor. Demek nefis onları dinleyince, hani bir taraftan ikna olmaya başladığında ikinci bir imtihan süzgecinden geçiliyor.
Risk.
Bu defa tamam, yani bu zevkten yapmak istiyorum ben. Yani imtihan kalkmıyor. İmtihan tazeleniyor. Yani yeni bir imtihan sorusuna dönüşüyor bu zevk.
Daha ince, kritik bir soru belki.
Evet, yani nefsi ikna etmek için ibadetin içindeki manevi lezzetleri öğrenmek gerekiyor. Fakat öğrendiğimiz zaman soru inceliyor bu defa. O zevkten dolayı değil, Allah emrettiği için yapma hassasiyetini korumaya çalışmak. Bu da bir de başka bir imtihan mevzu demek ki. E bu şunu gösteriyor. Devamlı Cenab-ı Hakk'a sığınmaya muhtacız. O bakımdan içimizden gelse de gelmese de Allah'a iltica etme, ona isteklerimizi arz etme, dertlerimizi ona takdim etme ihtiyacımızı unutmamalıyız. Yani içimizden gelmediğinde ibadet yapmak, Allah'a dertlerimizi arz etme ihtiyacı kalkmıyor. O ihtiyaç devam ediyor. Hadsiz dertlerimiz var. Dünya, ahiret hayatıyla ilgili. Bunları Cenab-ı Hakk'a arz etmeye hep muhtacız. İçimizden gelse de gelmese de bu ihtiyacımızı herhalde devamlı hatırlamaya çalışırsak e, ibadette devamlılık konusunda Cenab-ı Hak inşallah yardım eder.
Evet. Bu kendimi hazır hissetmiyorum az önce ifade ettiniz ya. Burada bir hakikaten gerçeklik payı olabilir diye düşünüyorum ben.
Hı.
Ama burada esas kritik soru şu: kendini hazırlamak için ne yapıyorsun? Yani kendimi hazır hissetmiyorum diyen ibadet ve diğer konularda bir insan, bun, yani bu konuda ancak şöyle samimi olabilir.
Evet.
Kendini hazır hissetmesi için bir şey yapıyordur.
Evet.
İlerleme, hani dediniz az önce yüzde on nasılı, yüzde doksan niçini konusundaki. Yani o niçinini besleme konusunda bir insan E, yeterli hani ivme kazandıracak, hareket kazandıracak bir güç, bir heyecan duyamayabiliyor olabilir. Ha burada asıl mesele bunun için ne yaptı? Bunun için bir şey yapmadığı halde böyle söylemeye devam ediyorsa bu bir bahaneden, e, işte nefsin aldan, aldatılmasından, şeytanın aldatmasından başka bir şey olmamaya başlıyor.
Bir aldanma olur.
O yüzden harekete geçmeden, eyleme dökmeden, bir şey yapmadan, yapmaksızın e, dolmayı beklemek, işte hazır e, olmayı beklemek bir aldanmadan başka bir şey değil herhalde.
Evet. Ve e, bir yani gaflet dönemlerinde farzlara dikkat etmek gerektiği konusunda bir açıklama okumuştum, o aklıma geldi. Nasıl ki maddi gıdalanmada ağzımın tadı yok, içimden gelmiyor, yemek istemiyorum dediğimizde meyveden vazgeçebiliyoruz. Yani meyve yemediğimiz olabilir. Tatlıdan da vazgeçebiliriz. Belki yemek çeşitlerinden bazılarından da vazgeçebiliriz. Fakat şu var, vazgeçilmemesi gereken bir iş var. Yani maddi beslenmeyi kastediyorum.
Hı hı.
Yani ekmekle, suyla, havayla ilgili asgari vazgeçilmemesi gereken bir beslenme miktarı var. Onun altına düşmek insanın maddi hayatını tehlikeye atıyor.
Evet.
İşte manevi hayatımızda da insan bir daralma yaşadığında yani farzlardan vazgeçmemesi gerektiğini düşünmeli.
Hava gibi, su gibi.
Hava gibi, su gibi. Yani farzlardan, farzları terk etmemesi gerektiğini, farzlara e, çok şiddetli ihtiyacının e, içinden gelmediği zamanda da olduğunu düşünürse Cenab-ı Hak o anlarda da e, belki e, ancak yaşayanların hissedebileceği bir kolaylık ihsan eder.
İnşallah. Evet, Seyfettin Hocam ilave edeceğiniz bir şey var mı?
Yani imtihan bitmeyecek. Her aşamada hayatın her, her kademesinde evet.
Yeni bir şeyle
imtihan devam edecek ama imtihanın varlığı, yani her aşamada bizim yeni tehlikelerle yahut yeni fırsatlarla karşı karşıya getirilmemiz bizim lehimizedir. Çünkü soru soruldukça doğru cevap verip puanını yükseltmenin e, imkanı doğuyor demektir.
imkanı var demektir.
Yani hiç soru sorulmasa e, puanın aynı yerde kalır ama soru soruluyorsa sana, dolayısıyla her zaman kendimizi kontrol etmemiz, nefsin, şeytanın oyununa gelmememiz lazım. Çünkü en son söylediğiniz yani e, bir süre şeytan daha hazır değilsin diye şey yapar, uzak durdurur seni. E, bir süre sonra da ya artık çok geç der yani. Çok der. Battı balık yan gider der. Ümitsizliğe düşürür.
Ümitsizlik, evet.
Yani şeytanın hileleri bitmez. Her zaman uyanık olmamız lazım.
İnşallah. Evet sevgili dostlar, e, bugünlük bu kadar. İnşallah yeni bir Kur'an günlüğünde yine yeni bir konuyla karşınızda olmaya gayret edeceğiz. Tekrar buluşmak duasıyla hoşçakalın.